Evet.
Kuşlar yemiş. Bu insanlar da böyle bakmış.
Bakmışlar. Alıç.
Alıç ve karabaş.
Ne için?
Alıç ve karabaş kalp damarın dermanıdır. Kullansınlar. Yulaf bunun dermanıdır. Ama tabii bu bitkileri kullanırken çok güçlü olduğu için bunlar alerjileri olup olmadığına da baktırılabilir.
Hayır tabii her iş için öyle. Yani her iş için yani kullanacak.
Tabii. Hani bunu da burada söyleyelim.
Söyleyelim ya.
Birileri gibi reklam gibi olmasın. Paralı hani programlar var ya. <laughs> Alo hocam işte göze ne iyi geliyor, bu iyi geliyor. Kaç kilo zayıfladım? Hep bunlar yalan dolan talan şeyler.
Yalan.
Hani bunu biz artık tabii kesinlikle ve doktorunuza danışarak bunu yapın diyoruz.
Bilimsel olması için evet, alerjiniz olabilir. Diz ağrısı, bel ağrısı nasıl tedavi gerekir? Annem için demiş. Ersin İstanbul'dan.
Dizi beli ağrıyorsa sebepleri vardır.
Tabii tabii.
Glukomazın mı eksik, kalsiyum mu, D mi eksik? Hemen bunları bir tuşla bulunacak. Buluyoruz. Evet. Buldu mu da ondan sonra vereceğiz kalsiyumun.
Önce bir bakacağız diyorsunuz. Buradan bir şey söyleyemeyiz, öyle mi?
Tabii, tabii otuz, otuz altı bin detayla bütün bunların enerjilerini görüntüleyen makineler var. Enerji görüntüleyen. Bakın bir organın enerjisi nedir?
Şiş, şiş.
İşte bunu hemen glikoz, magnezyum tuzu var efendim.
Şimdi yardımcı olamıyoruz, hemen geçelim.
Magnezyum bir eliniz ağrıyor, diziniz ağrıyor, tıkır tıkır namaz kılamıyorsanız tuz. Bak bunun içindeki tuz kardeşim, al bu tuzu.
Yere mi tuz, onun da mı tuz? Yalıyoruz işte.
Bu tuzu koy şeyin içine, içindeki magnezyumu çektik. Magnezyumu çektik. Dizimize sürüp kapat. Yedi günde ne oluyorsun bak bir gör. Hiçbir şey yapama. Hocam derdik.
Milyarlarca dolarlık tansiyon ilacı satılıyor bu memlekette hocam.
Sattırılıyor.
Öyle mi?
Alilerin, Memlilerin, Ahmetlerin adıyla. Ve üretemediğimiz bir şeyi satıyoruz. Bu Avrupa Birliği'ne bizi niye aldılar biliyor musunuz?
Tabii canım.
Gümrük Birliği'ne. Avrupa'nın ilaçları bu ülkede satılsın diye. Avrupa'nın ürettiği o G D O'lu insan neslini yok edecek maddeler gümrüksüz girsin diye Avrupa Birliği'ne alındık biz, Gümrük Birliği'ne. Ama biz bir şey satamıyoruz, kota koyuyor sana.
Benim on yedi ondan aşağı düşmüyor hocam. Ne zaman ölçsem.
O zaman bir anlaşma yapalım protokol seyircinin önünde. Benim dediğimi yap, bir ay içinde on iki sekiz. Bu ülkede başbakanlar. Allah rahmet eylesin Erbakan hocamdan. E, kendisiyle bir buçuk saat konuştuğumda kendisine bir uygulama yapmaktık. İlk defa bu kozmik, ilk defa bu programda söylüyorum. Rahmetli yanındaki Mehmet Karaman falan arkadaşları, Oğuzhan Asiltürk, Şevket Kazan bunları bilir. Hı hı. Fehim Adak bunları bilirler. Bir gün odasına çağırdı bizi, Altınoluk'ta çok kötü. Biz uydudan kendisine bir uygulama yaptık. yirmi iki olan Ali Gören profesör, doktoru da şahittir buna.
Hı hı. Doktor.
yirmi ikilik tansiyonu on iki sekize düşmüştür ve bunun üzerine hocam bizi konuta davet etti. Kendisine bir buçuk saat dünyayı anlattı.
Evladım dedi, bu bilimler bu ülkeyi kurtarır. Beş tane senin gibi bu ülkede adam olsa dedi, bunun şahitleri vardır. Tamam mı? Bu ülke kurtulur dedi ama bir daha ondan sonra birini göremedik böyle. O da rahmetli oldu gitti ama onun talebeleri var.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah bu ülkede bunlar daha güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi şişkinlik ve gaz hissi var. Şişiyorum balon gibi diyorlar.
Turp yesin.
Turp. Şaka mı ya gerçekten?
Yani turp yesin, gazı varsa atıyor işte yani. Turp yesin.
Şişkinlik hissi.
Turp yesin diyoruz.
Turp.
Turp yesin.
Midemde kronik gastrit, bağırsaklarımda yara var demiş.
E söyledik demin işte yani meyan kökü, kişniş dedik. Bir de annenize eskimez kitapta şimdi aklıma geldi. Kelem diyor alına.
Hmm.
Lahana var ya, göbek lahana. Niye göbek lahana demişler?
Evet, kelem. Adı Anadolu'da kelem deniyor ona.
Ha niye göbek lahana demişler? Demek göbeğe iyi geliyor. Bak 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 bak.
Göbek.
Patates. Midenin rengi sarıdır. Neye benzer? Şekli mideye benzer. Bak gördün mü? İroni yapıyorum bak. Allah söylemiş ya.
Ceviz.
Söylemiş, ceviz beyne iyi gelir diyor. Omega üç var içinde. Bak bak bak. Hani bunu hiç niye sen bu ilkokulda çocuğa at at yat yat diyeceğine ceviz ye, ceviz ye, beyin koysan da yanına bu çocuk bununla büyüse yine aynı şekilde yürüyor. Hani seksen yıl önce Marshall'la süt tozunu beyaz ekmeği yediydik ya, şimdi aynen yiyoruz yine.
Tabii canım ya. Ateş düşürücü ilaç kullanıyorlar hemen anneler. Ateş düşürücü tabii.
Ateşi niye düşürüyorsun ya?
Hemen şurupları da onun içinde kim bilir neler var.
Kardeşim ha beden savaş ediyor düşmanla savaşta. Niye sen dost kuvvetlerinin üstüne su döküyorsun? Dökme, ateşi kontrol et. Savaşıyor beden derdi hocam.
Hocam he.
Derdi hocam, savaşıyor, ateşi düşürme.
Şurada.
Hani tam yüksek değil, savaşıyor. Basıyor şurubu ona, tıs diyor, düşman ayakta.
Bir de o şuruplarda da bir uyuşturucu bir şey var herhalde.
Düşman ayakta.
Uyuyor çocuk.
Niye ateşi var bunun ya? Ateş hocam derdi ki, hocam elini derdi al şeye, ben bunu gördüm, eşim yaşadı.
Evet.
Bizim çocuğun işte Rusya'ya gittiğimizde ilaç yok, hiçbir şey yok. Hastalandı, ağızları dolmuş. Kadın ne yaptı biliyor musun? İyota elini soktu böyle, ağzına şöyle. Biz diyoruz ki elinle değil tabii, kulak pamuğuyla şöyle bir çiz. Ondan sonra lağman aşağıdan bir su verdi, bir sıktı. Pat dedi, parazitler çıkınca ateş mateş hiçbir şey kalmadı. Olur mu? Ya bunu doktorlarınız da artık desinler, yapsınlar. Hani öbeyim işte şimdi diyorlardır ki bak, diyorlardır ki işte bunlarla bu ülke böyle oluyor, bu kadar hastaneler var, bu kadar M R'lar, makinalar, ultrasonlar, bunlar bilmiyor mu diyorlardır.
Evet. Diyorlar. Ramazan Tiryaki niye ülkemizi kötülüyor hoca diyorlar.
Asla bu ülke benim. O herhalde başka kanalı izliyor, buraya <laughs> geçti. Ülkeyi kötüleyenler belli, bu ülke bizim. Asla ülkemizi kötülemiyoruz.
Ama yanlışları söylüyoruz kardeşim yani.
Doğru bilinen yanlışları daima söyleyeceğiz kesinlikle. Ben istiyorum ki bu ülkede bizim de o yüz elli bin doktorumuz, iki yüz üniversitemizde bir ilaç bulsun artık.
Evet.
Ya bir aspirin yapsınlar ya.
<laughs>
Yapsınlar kardeşim ya artık ya.
Demeyelim mi yani ya?
Ya Ahmet Maranki gibi bir tane adam çıkmış Kastamonu İnebolu'da, anası babası okuma yazma bilmez. Gelmiş yedi yüz elli tane ürünü bir tondan hipersini çıkartmış, bu ülkeye hediye etmiş ya. Ya siz de bir şey bulun ya. Konuşmayın, tenkit etmeyin ya. Diyorum ya bir tane. Yani bulun ya bir tane bir ağrı kesici bulun ya.
Basura ne iyi gelir basura?
Doğru yaşa.
Doğru yaşa.
Doğru yaşarsan her şeyin düzelir. Zeytinyağını alsın, keten tohumu yağını içsin geceleri, bağırsak problemi. Hocam derdi ki şayet basurunuz bağırsaktaki büyük bir problemin, ağzınızdaki aft yaralarınız da midenizdeki büyük bir yaranın habercisidir derdi.
Derdi.
Derdi. Hemen bunun için keten tohumu yağını içiyorsunuz her gece limonla ve makattan bir pamuk, zeytinyağlı pamuk koyun. Yedi gün içinde göreceksiniz o basurunuzun geri çekildiğini göreceksiniz derdi hocam.
Derdi hocanız. Efendim süremizin sonuna geldik.
Ya biz de artık sizle otura kalka bu derdi.
<laughs> Derdi, derdi hocanıza. E, ölmüşse Allah'tan rahmet diliyoruz inşallah.
Yok, yaşıyor hocalarım.
O zaman Allah selamet versin.
Biri doksan küsür yaşında Dağıstan'da, birisi de Denizli'de. Birisi Işık Muallim Dağıstan'da bu bilimleri öğreten, kozmik boyutu, manevi ilimlerde de destek olan Recep hocama da uzun ömürlü günler diliyorum. Ee, çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Evet. Yarın e, sabahtan Almanya'dayız. Nürnberg Bielefeld bölgesinde akşam konferansımız var. E, Cumartesi gün Dortmund'da büyük bir konferansımız var. Pazar günü de Duisburg'da Sultanahmet